Özgür Özel, Manisa Milletvekili. Süreniz sekiz dakika.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. iki bin on dört bütçesi üzerinde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun bütçesi üzerinde söz almış bulunuyorum grubum adına. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. A K P on bir yıl önce yoksullukla, yolsuzlukla ve yasaklarla mücadele etmek için gelmişti. Kendi söylemi buydu. Ve bu güzel ülkeyi on bir yılda bir yasaklar ülkesine çevirdi. Ülkeyi yoksulluğa, yandaşları paraya boğdu. Gırtlağına kadar da yolsuzluğa battı. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu devletin en üst denetim organı olan sayıştay raporları söylüyor. Tuğla gibi sayıştay raporları var. dört yüz sayfa, yedi yüz sayfa. Bunun içinden altı yedi sayfalık özetlerle içindeki yüzlerce yolsuzluk gizlendi. Sağlık Bakanlığı bütçesi de bundan azade değildir. Rahmetli Adile Naşit geldi aklıma. Kasaba giderdi, yarım kilo, yarım kilo et ver oğlum derdi, yağsız yerinden olsun. Sayın Bakanlar Sayıştay'a gitmişler ve bize yedi sayfa bir rapor verin demişler. Yolsuzluk olmayan yerinden olsun. Sayın Bakan, bir ülkenin, bir ülkenin sağlığını Sağlık Bakanı'nın ve Bakanlığı'nın yönetmesi beklenir. Ama Türkiye'de sağlığın patronajı el değiştirdi, bu işi S G K yapıyor. Ama hiç fark etmiyor. Siz S G K ya da Sayın Recep Tayyip Erdoğan, her biriniz sağlığı her vatandaşın eşit, ayrımsız ve ücretsiz erişmesi gereken sosyal bir hak olmaktan çıkarıp alınan satılan bir meta, hastaları müşteri, doktoru, eczacıyı, diş hekimini, hemşireyi, sağlık personelini birer köle ve bu güzelim kutsal hizmet alanımızı bir sektör olarak görüyorsunuz. Temel sorunumuz budur. Hep son on bir yılla bugünü karşılaştırıyorsunuz. Hodri meydan karşılaştıralım. Ülkeler sağlık politikalarındaki samimiyetlerinde gayri safi milli hasıladan yüzde kaç pay ayırdıklarıyla sorgulanırlar. iki bin ikide rakam yüzde beş nokta dörttü. Bugün getirdiniz yine yüzde beş nokta dört. iki bin iki ile bugün arasında gözle görülür bir fark var. iki bin ikide O E C D ülkeleri arasında sondan ikinciydik. Meksika'nın önünde sondan ikinci. Bugün tablo değişti Sayın Bakan. Meksika bizi geçti, biz sonuncuyuz. Meksika Sağlık Bakanı'yla gurur duyuyor.
on yedi Aralık iki bin on birde bu kürsüye ilk çıktığımda demiştim ki ilk bütçe konuşmamda, iki bin birde siz gelmeden önce bir çeşit katılım payı alınıyordu. Şimdi yediye çıktı demiştim. O günden sonra her bütçede tek tek saydım. sekize çıktı, dokuza çıktı, ona çıktı. Vakit olsa yine tek tek sayarım. Değerli vatandaşlarımız, teyzeler, amcalar ne ödediklerini kendileri biliyorlar. Ama bugün kürsüye çıkarken on birincisini de icat ettiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi gururla sunar. Hastaneye gitmeyi kafaya koyduysanız önce telefonla randevu alacaksınız. Randevu almak için telefonu kaldıracaksınız ve on birinci çeşit para yirmi beş kuruşla dört buçuk lira arasında randevu alma parası. Adalet ve Kalkınma Partisi gururla sunar. Bakınız, bütün ülkeler katılım payı alır. Bu on çeşit katılım payından bir ya da ikisini alırlar. Onunun birden alındığı tek ülke Türkiye'dir. Katılım payı hastayı maliyete ortak etmek değildir. Katılım payı iğneyi kendine, çuvaldızı devlete batır demektir. Ama yaptığınız iş, yani bir fabrikatörle onun fabrikasında çalışan asgari ücretliden aynı katılım payını almak ayıptır, günahtır, hastalarımıza yazıktır Sayın Bakan. Sağlığa ayrılan para az olunca hastaya yaptığınız gibi daha başka işler yapıyorsunuz. İlaç fiyatlarını baskılamak için dünyada sekiz çeşit yöntem uygulanıyor. Referans fiyattan başlıyor, global bütçeye kadar defalarca saydım. Siz bu sekiz yöntemin sekizini birden uygulayan tek ülkesiniz. Bir dokuzuncusunu icat etmişsiniz, kur baskısı. Kara, kurda deli dumrul paritesi. Adam ilacı ithal ederken, etken madde ithal ederken euroyu iki seksenlik güncel kurdan ödeyecek, devlete satarken bir doksan lira ödeyeceksiniz. İşte bu politikaların sonucunda ilaç sanayi, eczacılar ve hastalar son, zorda. Önemli olan zaten hastanın zorluğu. Onun yaşadığı sıkıntı bazen Trakya'da bir bakanın bir kanser hastası genç kadının cebine para sıkıştırmasıyla, bazen de gözü yaşlı bir annenin, babanın, evladın eczane eczane kanser ilacı arayıp bulamamasıyla karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini bundan yirmi ay önce iki bin on ikinin Mart'ında verdiğim bir soru önergesinde ifade etmiştim. Dedim ki şu kanser ilacı içine nişasta ve tuz konarak şurada üretiliyor, bütün dünya ve hastalarımız zehirleniyor. Komik bir cevap geldi bana, eczanelerden alsınlar diye. Bulunmayan kanser ilaçları yüzünden vatandaşlarımız denize düştüler, yılana sarıldılar. Geçtiğimiz günlerde yapılan bir operasyonla yetmişe yakın kişi gözaltına alındı. Daha ilk gün doksan altı hasta benim annem babam bu ilaç yüzünden ölmüş olabilir diye gitti. Gerçek rakamın beş bin olduğunu iddia ediyorum. İddialarım iki sene önceki gibi bugün de kanıtlanacaktır Sayın Bakan.
Sağlığa ayrılan bütçeden bahsettim. Sağlığa eğer az bütçe ayırırsanız işte burada konuştuğumuz şeyler olur. Bazen küvezde yeni doğmuş bir bebekten, bazen maalesef ölümü bekleyen bir yatalak hastanın yakınlarına, bazen Ziraat Bankası'nda emekli maaşını çekerken sekiz yüz liralık emekli maaşının iki yüz elli lirasının ilaç ve hastane kesintisine gitmesine, bazen yeni mezun bir doktorun, yeni mezun bir eczacının hastasıyla karşı karşıya gelmesine, mesleğini yapmak yerine sizin bu politikalarınızı anlatmak mecburiyetine, bazen gerginliklere, bazen darplara sebebiyet veriyor. Dünya bir yere doğru gidiyor. Dünyanın gittiği yerde bilimsellikteki gelişmeler, teknolojik gelişmeler, internet teknolojisi, iletişim teknolojisi, bunlar bir takım olanaklar sağlıyor. Bir zaman treninin içindeyiz. Tren giderken siz de bazen ileriye bazen geriye yürüyorsunuz. Sonra trenden dışarı bakıyorsunuz Sayın Bakan, ne kadar hızlı koşuyorum diyorsunuz. Ama bizi kandıramazsınız. Hepimiz aynı trenin içindeyiz ve sizin trenin içinde yavaş yavaş yürürken o dışarıya bakıp kendinizi kandırmanızı biz yemiyoruz. Bazen yanlış politikalarla geri geri gidip sonra trenin sizi götürdüğü yerle övünüp iyi bir yere geldik diyorsunuz. Şimdi şu kadarını söyleyelim. Teknolojik gelişme, bilimsel gelişmeler, iletişim teknolojisi, çağın bizatihi kendisi treni bir yerlere doğru götürüyor olabilir. Ama geldiğimiz noktada şunu ifade etmek istiyorum Sayın Bakan. Geldiğiniz durak son duraktır. Size vatandaşımız, vatandaşımız dur artık diyor. Artık sağlıkta talan dursun. Artık özelleştirmeler dursun. Hasta hakkı ihlalleri dursun. Hekim ve eczacı intiharları dursun. Sağlık politikaları halktan yana olsun. Sayın Bakan, size dur yanıyor. Partinize dur yanıyor. Ama bakın arkada Cumhuriyet Halk Partisi grubuna. Cumhuriyet Halk Partisi grubuna yolunuz
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.